Merhaba, hoş geldiniz. Bugün zaman ölçüleri konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen birinci sorumuzu okuyarak başlayalım. Yukarıda takvim yaprakları verilmiş. Takvimde boş kalan yerleri tamamlayınız demiş ve altta bize dün, bugün, yarın ipuçlarını vererek tamamlayın demiş. Şimdi bugün takvim yaprağımıza bakıyoruz. 2018 Mart ayının 18'i. Bugün. Bugün Mart ayının 18'i olduğuna göre yarın, yani bir ertesi gün Mart ayının 19'u olacaktır. Yine bugün Mart ayının 18'i olduğuna göre bir önceki gün, yani dün ayın 17'si olacaktır. Yalnız burada günler de verilmiş, onları da yerleştireceğiz. Günlerde ise yarını vermiş. Yarın cuma olduğuna göre içinde bulunduğumuz bugün cumadan bir önceki gün, yani perşembedir. Dünse bugünden bir önceki gün. Haftanın günlerini hemen hatırlayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazardı. Perşembeden bir önceki gün, yani dün perşembeden önceki gün çarşambadır. Çocuklar, takvim yaprağımızda yıl verilmiş, ay verilmiş hepsinde. Ama ayın kaçı oldu? Sadece bugün de verilmiş. Bugüne göre yarını ve dünü, ayın kaçı olduğunu bulabildik. Bugün ayın 18'i ise yarın 19'u, 18'inden bir önceki günde dünü oluşturur. Yine günlerde yarın cumayı vermiş. Bugün cumadan bir önceki gündür, perşembe. Dünse bugünden bir önceki gündür, çarşamba. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Emre 2 hafta sonra teyzesine gidecektir. Emre kaç gün sonra teyzesine gidecektir? Biz önceki derslerimizden biliyoruz ki bir hafta kaç gündü çocuklar? Bir hafta 7 gün. Hatta bunları saymıştık biraz önce. Bir hafta 7 gündü. Emre 2 hafta sonra teyzesine gidecek. 2 hafta. Bir hafta 7 gün. İkinci haftada 7 gün. Bu birinci hafta, bu ikinci hafta, bu kadar hafta, bu kadar gün sonra teyzesine gidecek. O zaman 2 haftayı topluyoruz. 7, 7, 7'nin üzerine 7 daha ekliyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki Emre 14 gün sonra teyzesine gidecektir. 2 hafta demek 2 tane 7, 2 tane 7'yi topladık. 14 gün sonra teyzesine gideceğini bulduk. Çok güzel, devam ediyoruz.
Evet, saatlerle ilgili bir soru. Yine Emre yandaki saatten 3 saat önce okuldan çıkmıştır. O halde Emre saat kaçta okuldan çıkmıştır? Bunu hemen saatimize bakarak cevaplandırabiliriz. Hemen saatimize bakalım. Saatimizde akrep, yani küçük olan saati, yelkovan, yani uzun olan dakikayı gösteriyordu. Yelkovan 12 üzerinde olduğunda akrebimiz tam saati gösteriyordu. Yani saat şu anda, saatimiz şu anda çocuklar kaç? Tam olarak 4. 3 saat önce okuldan çıkmış. 3 saat geçmiş. 3 saat önce, daha önceki bir zamanı anlatıyor. Saat üzerinde kollarımız nereye doğru? Sağa doğru dönüyordu, ilerliyordu. Bu tarafa doğru ilerliyor. O zaman 3 saat önce geride kalan saatler. 3 saat geriye gitmemiz gerekiyor. Saatimiz şu anda 4'te. 3 saat geriye gidiyorum çocuklar. 1, 3'e geldim. 2, 2'ye geldim. 3 saat geriye gittiğimde hangi saati buldum? Saat 1. Demek ki Emre saat 1'de okuldan çıkmış. 3 saat öncesi. Peki ben bunu işlem olarak yapabilir miyim? Evet. Saat 4'te, şu anda saat 4. 3 saat öncesini bulmak için, 3 saat geriye gitmek için hangi işlemi yapmam gerekir? Çıkarma. O zaman 4'ten 3'ü çıkarıyorum. 1. Saat 1'de Emre okuldan çıkmıştır. Emre okuldan çıkmış. Çocuklar bunu saat üzerinde yaptığınızda daha iyi anlarsınız. Saat 4. 3 saat geriye gidiyorum. 1 saat her rakam arası 1 saatti. 1 saat geriye gittim 3. 1 saat geriye gittim 2. 1 saat geriye daha gittim 1. 3 saat geriye gittiğimde hangi saate ulaştım? Saat 1'e. O zaman Emre okuldan çıktığında demek ki saat 1'miş. Devam edelim. 1 saat üzerinde akrep 8 ile 9 arasında, yelkovan 6 üzerinde ise saat kaçtır? Bu tip sorularda hemen saat çizmenizi öneriyorum size. Hemen saat çizelim birlikte. Saat çizerken 3, 9, 12 ve 6'yı yerleştirip diğer sayıları araya yerleştirmeniz sizin için daha büyük kolaylık olacaktır. Saatimi çizdim. Şimdi verilenleri, yani akrep ve yelkovanı burasına göre yerleştirelim. Akrep hangisiydi? Akrep kısa olan.
Hemen akrebimi yerleştiriyorum. Nerede? 8 ile 9 arasında. 8 ile 9. Hemen orta noktayı buluyorum. Akrebim kısa olanı 8 ile 9 arasına yerleştirdim. Sonra diyor ki yelkovan 6 üzerinde. Yelkovanım yani uzun olanım 6'ya getirdim. Ve saati gördünüz. Hatta söylediğinizi tahmin ediyorum. Yelkovanım 6 üzerinde ise akrebim 2 saat arasında ise buçuklu bir saattir. Peki kaç buçuk burada? Akrep kaçı geçtiyse öyledir. Yani 8 buçuk. Şu anda saat 8 buçuk. Peki bunu dijital bir saatte olsa nasıl görürdüm? 0, 8, 30 olarak görürdüm. Evet, devam ediyoruz. 5. sorudayız. Analog saatin dijital olarak gösterimi nasıldır? Evet, biraz önce yapmıştık. Aynı o tip bir soru geldi yine. Önce saatin kaç olduğunu bulalım. Burada saatimiz, akrebimiz 9 ile 10 arasında, yelkovanımız 6 üzerinde. Bir kere yelkovanımız 6 üzerinde ise buçuklu bir saat. 9 ile 10 arasında 9'u geçtiği için saat 9 buçuk. Ama benden ne istiyor? Dijital saatteki gösterimi nasıl gösterilir diye istiyor. Onu yapmam gerekiyor. Hemen yapalım. 9.30. Şimdi bir dijital saatte önce saat, sonra burada bir nokta, dakika oluyor çocuklar. Şimdi önce saati yerleştiriyorum. Saatim kaç? 9. 9'u yerleştirdim. Şimdi neyi yerleştireceğim? Şimdi dakikayı. Buçuk demek saatin kadranının yarısını yelkovanın dolaştığını biliyorduk biz. Ve yarısını dolaştığında 1 saat 60 dakikaydı. Yarısını dolaştığında ise yarım saat geçmiş oluyor. Bu da 30 dakika demek oluyor. Demek ki dakika kaçı göstermeli? 30'u. 0, 9, 30. Bu ne oluyor dijital saatte? 9.30. Normal saatimizde ise 9.30 olarak okuruz. Örneğin bir örnek daha yapalım bunu tam anlamak için. Peki saatimiz tam saat olsa, yani saat 7. Dijital saatte gösterelim bunu. Önce saati yerleştireceğim. Sonra ise dakikayı yerleştireceğim.
Dijital saatte genelde iki nokta üst üste olur ama biz saatle dakika arasında noktalama işareti olarak sadece nokta kullanırız aslında. Ama dijital saatte iki nokta üst üste de oluyor. Şimdi önce saati yazacağım. Saat 7. Dakikamız tam saat. Tam saat olduğuna göre dakikamız hiç ilerlememiş daha 0, 0. Peki saat 7.30 olsaydı bunu dijital olarak nasıl gösterecektim çocuklar? Önce saat 7, 2 nokta buçuk dediği için 1 saatin 30 dakikasını ilerlediğim için 7.30 olarak gösterecektim. Evet, 6. sorumuza geçelim. 6. soruda diyor ki okuldan gelen Ali verilen saatler arasında ders çalışmıştır. Ali kaç saat ders çalışmıştır? Şimdi önce saatlerimizi, verilen saatleri bulmamız gerekiyor. Bakalım saatlerimize. Burada kısa olan akrep 3'ü, yelkovanımız tam 12'yi gösteriyor. Tam saat yani saat 3. Dijital olarak gösterimi nasıldı? Burada ise saatimiz tam 5'i gösteriyor. Saat 5. Tam saat. Nereden anlıyorum? Çünkü yelkovanım 12 üzerinde. Akrebim ise tam saati gösteriyor. Dijital olarak gösterilme nasıl olur bunun? 0, 5, 0, 0. Verilen saatler arasında ders çalışmıştır. Ali kaç saat ders çalışmıştır? Ali, bakın şu saat üzerinde göstereyim size. 3'te başlamış. Bu saatte 5 olduğuna göre 5'e kadar ders çalışmış. Bu nokta koyduğum yerler arasında ders çalışmış. Peki kaç saat var bu nokta koyduğum yerlerde bakalım. Her rakam arası 1 saatti. 3'ten 4'e geldim 1 saat. 3'ten 4'e geldim 1 saat. 4'ten de 5'e geldim. Yani çalışmayı bıraktığı saate geldim. 1 saat de burada var. O zaman Ali kaç saat çalıştı? 3'ten 4'e kadar 1 saat. 4'ten 5'e kadar da 1 saat. 3, 1 saat. 1 saat daha Ali tam 2 saat ders çalışmış. Peki bunu işlem olarak nasıl yapabilirdim? Hani saat üzerinde böyle değil de. Şimdi benden istenen 2 saat arasındaki fark. Yani 3 ile saat 5 arasındaki fark, o aradaki oluşan ders çalıştığı süredeki farkı istiyor. Peki ben farkı hangi işlemle buluyordum çocuklar? Toplamada fark diye bir şey var mıydı? Hayır. İki sayı arasındaki farkı, 2 saat arasındaki farkı ben nasıl buluyordum? Çıkarma işlemiyle. O zaman saat, tabii ki burada çıkarma işlemi yapabilmem için büyük sayı yukarıda, küçük sayı aşağıda olmalı. O zaman ben dersi bıraktığı saat 5'ten Derse başladığı 3. saat çıkarırsam aradaki farkı bulurum. Bu da 2 saat ders çalıştığını bulabilirim. Ama işlem yapmakta zorlanırsanız saat çizip üzerinde de bu şekilde bulabilirsiniz. Devam edelim. Saat 2'de diyor evden çıkan Okan 2 saat sonra eve döndüğünde saat kaçtır? Yine bir saat çizerek yapabilirsiniz. İşlem olarak da yapacağız. Şimdi şöyle bir saatimiz. 12, 6, 3, 9. Bunları yerleştirdikten sonra diğerleri yerleştirmeniz çok kolay olur. Biraz önce bahsettiğim gibi. Şimdi saat Okan evden kaçta çıkmıştı ona bakalım. Okan evden saat 2'de çıkıyor. Saat 2 tam saat. Orta noktayı buluyorum. Akrebim saati, yel kovanım tam dakika 12 dakikayı gösteriyor. O da tam 12 üzerinde. Saat 2. 2'de evden çıkan Okan 2 saat sonra eve dönmüş. Hemen saat üzerinde ilerleyerek gidebilirim. Şimdi 2'de evden çıkmış. 2 saat sonra eve dönecek. 2 saat gidiyorum bakın. 1 saat gittim. 3'e geldim. 1 saat daha gittim. 4'e geldim. Zaten kaç saat gidiyordu Okan? 2 saat. Birinci saat evden 2'de çıktı. 1 saat gitti. 3. 2 saat sonra eve döndü. Birinci saat burada. İkinci saat burada. 1 saat de burada. 2 saat oldu. Eve döndüğünde o zaman saat kaç olmalı? Saat 4 olmalı. 2'nin üzerine 2 saat daha ilerlediğimde saat 4'e ulaşıyorum. Peki bunu işlem olarak yaptığımda nasıl yapacağım? Saat 2'de evden çıkıyor. 2 saat daha saat 2'ye ekliyorum. Zaten daha ilerleme olduğunda toplama yapıyorum. Saat 4'te eve döner. Kimdi? Okan. Saat 2'de evden çıktı. 2 saat ilerlediğimde saat 4'e ulaştım. Saat 2'ye 2 saat daha eklediğimde yine saat 4'e ulaştım. Demek ki Okan saat 4'te eve dönmüş. Şimdi burada buçuklu bir saatle ilgili bir soru görüyoruz yine. Ali uçağa bindiğinde saati 5'i göstermektedir. 2,5 saat sonra uçaktan indiğinde Ali'nin saati kaçı göstermektedir? Hemen saatimizi çizerek önce bir görelim. Hemen çiziyorum saatimi.
Rakamlarımı yerleştiriyorum 1'den 12'ye kadar. Şimdi Ali uçağa bindiğinde saat kaçmış ona bakalım. Saat 5'i, tam saat. Orta noktayı buluyorum. Akrebin 5'i. Yelkovanım 12 üzerinde. 2,5 saat sonra uçaktan indiğinde Ali'nin saati kaçı göstermektedir diyor. Evet, Ali uçağa bindiğinde saat 5'miş. Saat 5'i hemen görüyoruz. Bundan 2,5 saat sonra üzerine 2,5 saat gideceğiz. Şimdi 1 saat geldim. Saat 6 oldu. 1 saat daha geldim. Saat 7. Bu da ikinci saatim oldu. Ama ne diyor bir de buçuk. Buçuk saat geldiğimde tam ortaya geldim. Burası da yarım, yani buçuk. 1 saat. İkinci saat buçuk saat. O zaman akrebim nereye geldi? Buraya geldi. Burada araya geldi. 8 ile 7 arasına. Yani buçuk oldu. Kaç buçuk oldu o zaman okuyalım. Mor olan saati okuyoruz şimdi. 7 buçuk. 5 saat 5'in üzerine 2,5 saat daha gittiğimde saat 7.30 oldu. Saat 5'ti. Bunun üzerine 2,5 saat daha ekledim. Ve saatim 5'in üzerine 2 saat 7. Bir de buçuk saatim var. Saat 7.30 oldu. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.